Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene e, Tor yine değil de B T D Battles'in ikinci bölümünü çekiyoruz. E, <laughs> iki yüz elli liramız vardı. Bir tane kule almıştık. Çok pahalı bir kule. Şuradan bir tane daha çark çevireyim de tekrar iki yüz lira çıkmış. O kadar değil. O kadar değil. Harbi o kadar değil. Bak şimdi. Dur. Tüh lan. Beş gel. <laughs> Ne yapacağım ben o beşi? Ben beş gelince seviniyordum biliyor musun? Neyse. Şuradan gelelim arkadaşlar. Quick play yapmasam bir tane maç atalım. Battles, Card Battles, Defense Mode. Ben nasıl oynasam? Ben Defense Mode'da oynayacağım. Öbür türlü <laughs> izliyorum. Geçen güzel oynuyoruz ama aslında önceden bayağı geliştiydim. Şu kanala şuraya. Alışmışsınızdır. Şunu koyalım. Ninja'yı. Şöyle bir tane şey koyalım. Ee, hangisini koysak? Bilemedim. Şunu koyalım. Bir de enerji olsam ne çıkacak? Güzel. İdare ederiz. Tamam. Böylemesini koyalım. Şu an botlarla kapışmıyoruz. Gerçek bildiğiniz isimli şeylerle kapışıyoruz. Adamlarla. Şey. Görüyorsun da şu küçük var. Adam full yavaşlatıcı koydu. Çok saçma bir hareket. Niye böyle şey yaptı? Aklım bile almıyor. Hasar yiyor. Ha, anladım. Taktik yapayım. Taktik yapayım.
Bir şey diyeyim mi? Bu balon hani bir şey satan şu uçağı birlikte ama ninja ninja mükemmel. Ninja'yı salar mı ya? Ninja'yı salmam. Tamam, birazdan kurtardık. İki canımız gitti de ondan da bir şey olmaz. Şuradan ninja disiplin basayım. Disiplin. Mükemmel, tam yerinde. Şimdi böyle de sonra böyle olmayacak. İlk başta böyle biraz sıkıntılı oluyor. Şu an karakterlerimiz de biraz ezik. Tamam. Şimdi iyi. Tamam. Mükemmel. Şu uprade'yi gidip basmamız gerekiyor. Tamam, şu an mükemmel. Yeneceğiz galiba. Yendik. <laughs> Mükemmel ya. Cidden mükemmel. Ama tekrar oynamak istiyorum. Gel ulan. Ben buna hızlandıran balon basamam ama çıkışım. Yine bunu basıyorum. Ama bu işe yarıyor mu? Bu pek işe yaramıyor. Harbi bak. Neyse. Koydum hadi. Oy banana farm. Yani bananaya farmı çok var diyorum ya. Farm bu işte. Rastgele buradan bize bir karakter geliyor. Hani e, ilk videoda demiştim. Bir enerji verdiğinde rastgele karakter geliyor. İşte evet, ona bastığında rastgele karakter geliyor. Ee, tabii ki yine bombayla başlıyorum. Hmm. Ay. Biraz kaçırdık ama neyse. <laughs> Öyle.
Şu an biraz kötü. Ama olsun. Sıkıntı yok şu an. Bir de parayı düzgün harcamak gerekiyor. Hmm. Maxlandı. E, bura maxlandı ama biz de şu an e, bizim az oynadığımız için oynadıkça böyle gelişiyor ve burayı para vererek açabiliyoruz. Bak mesela lock kilitli diyor. Biz şu an sadece iki yükseltme yapabiliyoruz. İleride dört oluyor en fazla. Ama <laughs> yavaş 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 yavaş. Bir bomb patlasın. Bir bomb tamam. Mükemmel puan. Headshot. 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 Son oldu. Vallahi son oldu. Hı. Güzel şu an. Şu hızlar beni çok korkutuyor ya. Tam nasıl ölmedi? Hayret içerisinde. Ama can bak. Hayvan elli bir. <laughs> Tekrar geldik. Mükemmel abi. Mükemmel abi. <laughs> Bak balon çok hızlı. Kaçırıyor. Biz ölüyoruz ama. İkinci bölüm de güzel oldu ya bence.
Gelmiyorum artık. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Videoda haberdar olmak için ilk önce ben videoyu attığımda sizin görmeniz için bildirimlerin tümü yapın ve aboneleri aç, açın eğer istiyorsanız videoları görmeyi. Ve yorum yazarsanız bütün yorumları okuyorum yani. Zaten az yorum geliyor. Bütün yorumları okuyorum. İstediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. Ve videomuz bu kadar. Reklam şey yapacağız şimdi. <laughs> Görüşürüz.